Evet değerli arkadaşlar, karışım problemleri 44. örneğimiz ve son videomuzda karşınızdayız. Evet, az önceki soruya, yani diğer videodaki son soruya benzeyen bir sorumuz var. Öncelikle şöyle bir şeklimizi bir tanesini çizelim öncelikle. Ağırlıkça neymiş? %50'si tuzmuş. O zaman biz tamamını 100 alırsak o zaman ne olacak? %50'si yarısı yani tuzmuş. Bu 50'si tuz, 50'si de su ya da neyse yani karışım olarak düşünelim. Ne yapılıyormuş? %25'i dökülüp, evet bunun %25'i yani 100 ise tamamı %25'i 25'lik kısmı dökülüyor. Yine dökülen bu nedir? %50 ise tuz oranı, yine dökülen kısmın da tuz oranı nedir? %50'dir. Yine tuz oranı, şunu %50 diye düşünürsek. Evet, %25'i dökülüp yerine dökülen miktar kadar tuz oranı %36 olan neymiş? Yerine dökülen miktar kadar ne kadar dökmüştük? 25'lik dökmüştük. 25 yapıyoruz, ekliyoruz. Ne olmuş? Dökülen miktar kadar tuz oranı %36 olan %36 olan bir karışım eklenip ve ilk durumdaki tuz miktarının %50 idi ya tuz miktarı, yarısı kadar su buharlaştırılırsa, tuz miktarı %50 idi. Onun yarısı da ne yapar %50'nin? %25 yapar. 25 yarısı kadar ne yapılıyormuş? Ne yapılıyormuş? Evet, su buharlaştırılıyor. Su olduğu için suyun tuz oranı nedir? %0'dır. Son durumda tuz yüzdesi kaç olur diye sorulmuş. Şöyle sonunda bir eşitlik bulabildik. Ek çıkardık, ekledik, çıkardık. En sonunda yüzde x dedik. Şimdi bakalım. Yüzde 25 çıkarıldı, 75 oldu. 25 eklendi, tekrar 100 oldu. 25 çıkarıldı, yine en son o zaman miktarımız ne oldu? 75 oldu. Buna dikkat edeceğiz. Bakın 100 ise yarısı nedir? 50'lik tuz var. 50'lik de su var. Öyle diyelim. Su denmiş zaten çünkü. Ne yapılmış ilk olarak? %25'i dökülmüş. Bunun %25'i 25 litrelik kısmı dökülmüş ve bunun dökülüyorsa tuz yüzdesi yine dökülse bile nedir? %50'dir. Bunu karıştırmıyoruz. Dökülen miktar kadar tuz Dökülen miktar kadar tuz oranı %36 olan bir karışım eklendi. Bakın burada ekledik. Sonra ilk durumdaki, yani şuradaki tuz miktarının tamamı 100 diye, tuz miktarı %50 ise yarısı 50. Tuz miktarının yarısı kadar, yani 25 kilogram litre, yani buradaki şeye göre değişiyor. Yarısı kadar su buharlaştırılırsa, su buharlaştırılır. Suyun tuz oranı neydi? %0'dı. Son durumda ne olur diye sorulmuş. Evet. Şimdi 50 çarpı 100 eksi 25 çarpı 50 artı 36 çarpı 25. Burası 0 olduğu için burayı almıyoruz. X çarpı 75 oldu. Hepsi 25'e bölünüyor. 25'e bölersem 3. 25'e böldüm. 25'e böldüm. 25'e böldüm 2. Burası ne yaptı? 200 yaptı. Eksi 50 yaptı. Burası 36 oldu. Burası 3x oldu. 150 yapar. 186 yapar 3x. 186'yı da 3'e bölersek ne olur? 18'i bölersek 6 yapar. 62 mi yapar? 62 olur. 44. soruda cevabımız ne olur? E seçeneğinde olacak. Evet. A kabında tuz yüzdesi %46 olan bir A kabı varmış. Bir de B kabı vardır muhtemelen. Bu A kabında tuz yüzdesi %46 olan 35 litre ne varmış? Tuzlu su. B kabında ise tuz yüzdesi %32 olan 35 litre tuzlu su varmış. Buna göre diyor, buna göre A ve B kaplarındaki karışımlar başka bir C kabına aktarılırsa bunlar toplanacak ve bunun içine aktarılacak. Aktarılırsa diyor, C kabına oluşan yeni karışımın tuz yüzdesi yüzde kaçtır diyor. Bakın 70 litre olacak ve uzun uzun artık yapmayacağım. Ne demiştim? Miktarlar birbirine eşitse, şunları topluyorduk, yarısını alıyorduk. Yani 46 ile 32'yi toplayıp yarısını alırsam 46 ne yapar? 76, 78 bölü 2, o da 39 yapar. Demek ki buradaki x'imiz kaçmış? 39'muş. Cevabımız C seçeneğinde. İsterseniz siz uzun yoldan 46 ile 35'i, 32 ile 35'i çarpın. X de 750 litre mi? 750 litre değil tabii bu. 75 litre. Ona da dikkat edin. Tabii ki 75 litrelikte bir karışım oluşacak. Onu da isterseniz çarpın ve işlemini yapın. Ben uzatmayacağım artık.
Evet. A, B, C gibi 3 ayrı kapta bulunan aynı miktardaki, burada önemli olan aynı miktardaki su süt karışımlarının süt yüzdeleri sırasıyla %20, %50 ve %65'tir. Buna göre diyor A, B, C kaplarındaki süt su karışımı D gibi başka bir kapta karıştırıldığında oluşan yeni karışımın süt oranı yüzde kaçtır? Aynıysa, üçlü de olsa fark etmiyor. Yine yapacağımız işlem 20'yi, 50'yi, 65'i toplamak ve bu 3 tane olduğu için 3'e bölmek. Yani aritmetik ortalamasını almak. Ne yapar? 70, 135 yapar bölü 3. 135 3'e bölersek 45 yapar. İşte bakın oranımız %45'tir diyeceğiz. Evet. %40'lık, buna şekil çizelim. Az öncekilere çizmedik ama buna çizelim. Şöyle. Şimdi %40'lık X gram tuzlu suya %60'lık Y gram tuzlu su karıştırılmıştır. Ve karışımın tuz oranı %A olmuştur. Bu ikisi karıştırılmış ve X artı Y gibi yeni bir karışım olmuş. Tuz yüzdesi %A olmuş. Bunlar toplanmış böyle. Ve X ve Y arasında böyle bir bağıntı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakın, eğer bunlar birbirine eşit olsaydı, X ve Y miktarı eşit olsaydı A kaç olurdu? 60 ile 40'ın toplamı 100, 2'ye bölersem 50 olur. Bakın bu tahmini, farazi. Ama ne verilmiş? X böyle değil de, eşit değil de, X bakın Y'den küçükmüş, yani Y daha büyükmüş. O zaman karışım daha çok, karışımda daha çok Y vardır. Demek ki bu eğer eşit olsaydı %50 olacaktı ya, 50'den yukarıya doğru kaymıştır. Yani 50'den buradaki A büyüktür. 50'den büyük olacaktır. Çünkü bakın burada çoğunluğu %60'lık. Y maddesi daha fazla karışımda. Bu karışımın içinde Y maddesi daha fazla. Daha fazla olduğu için eşit olsaydı 50 olacaktı. Tam ortada olsaydı 50 olacaktı. Ama 50'den bakın çok olan tarafa doğru kaymış. 50'den büyük olacak A. O zaman bakıyorum 50'den büyük A C seçeneğinde var diyeceğiz. Hemen cevabımızı bulacağız. Evet. Biraz da değişik maddeleri karıştıralım. Değişik işlemler yapalım. Para işini karıştıralım. Kilogramı 35 lira olan, yine biz şekil çizelim burada. Yine şekil çizelim.
Evet. Kilogramı 35 liraymış. 35 lira olan 6 kilogram un varmış. Unmuş bu. 35 TL. Ve 25 lira olan, yine kilogramı 25 TL olan 4 kilogram un varmış. Ve bunlar karıştırılıyormuş ve 10 kilogramlık yeni bir karışım oluşturuyormuş. Ve bu kaç TL'dir diyor. X TL olsun. Kilogramı kaç TL'dir? Yine aynı mantık. Bakın 35 çarpı 6 artı 25 çarpı 4 eşittir X çarpı 10 diyeceğiz. 5'e bölersek 2 yapar. 5'e bölersek 5 yapar. 5'e bölersek 7 yapar. 2'ye bölersek 1 yapar. 2'ye bölersek 2. 2'ye bölersek 3. 3 çarpı 7'den burası 21. 2 çarpı 5'ten burası 10. X ne yapar buradan? 31 yapar. Cevabımız D seçeneğinde olacak. Evet, 49. örneğimiz az kaldı, bitiyor. Artık şöyle bir şeklimizi yine çizelim. Evet, kilosu 30 TL olan baldan 500 gram alıyoruz. Kilosu 90 TL olan polenden ise, bakın bu bal, bu da polen, 100 gram alıp bal polen karışımı oluşturuyoruz. 600 gramlık bir karışım oldu. Karışımın kilosu kaç TL'dir? X TL olsun. Evet, o zaman yine aynı 30 çarpı 500 buradan artı 90 çarpı 100 eşittir 600 çarpı X diyoruz. 100'e bölsek şu sıfırlar gider. Şu sıfırlar gider. 6'ya bölsem burası ne yapar? 15 mi yapar? 15 yapar. 6'ya bölsem 5 yapar. 25 artı 15 eşittir x. O da ne yaptı? 40 yaptı. Demek ki böyle bir karışım 40 TL'ye gelecekmiş. Evet. Bir ehliyet sınavına katılan bayan adayların sayısının erkek adayların sayısına oranı 3/5'tir. Yine biz bunu artık madem ki baştan beri karışımları hep kutularla gösterdik, biz kutularla devam edelim. Bayan adayların sayısının erkek adayların sayısına oranı 3/5 ise 3K'ya 5K gibi düşünürsek bunlar bayanlar olsun, bunlar da erkekler olsun. Bu 3K ise bu da 5K kişidir. Sınav sonucunda bayanların başarı yüzdesi %32, erkeklerin başarı yüzdesi %64 ise Tüm adayların başarı yüzdesi 8K'lık aday oldu. Çünkü 3K bayan var, 5K erkek var. Başarı yüzdesi yüzde x'tir diye. Yine aynı mantık. Hiç değişen bir şey yok. 3K artı 64 çarpı 5K eşittir x çarpı 8K. Bakın buradan 8K'ya bölersek bu K gitti. 8'e böldüğüm için 8. Şu K gitti. 8'e böldüm 4. Burası ne yapar? 12 artı 5 kere 8'den 40 yapar eşittir x. Bu da ne yapar? 52 yapar. Cevabım 50. soruda E seçeneğinde olacak. Evet. Artık bu bölümün son sorusu. 33 gram. Neyse, o soruyu okumadan önce bir şeklimizi çizelim. Evet, 33 gram 22 ayar altın, 22 ayar altınla bir miktar bilmiyoruz, X olsun, 18 ayar altın karıştırılarak 33 artı X gramlık bir karışım elde edildi ve 21 ayar oluyormuş bu karışım. Kaç gram diyor? 18 ayar altın eritilmiştir. Bundan kaç gram? Yani X'i soruyor yani. Evet, 22 çarpı 33 artı 18 çarpı X eşittir 21 çarpı 33 artı X olur. Evet, buradan bakalım. 22 çarpı 33 artı, çarpmıyorum. Burada biraz daha bir şey gördüm. 21 çarpı 33 artı 21x diye parantezin içine dağıtıyorum. 18x var, 21x var. Bu tarafa alırsak buradan ne gelir? 3x gelir. Bunu bu tarafa alırsak 22 tane 33, 21 tane 33 var. Bu eksi olarak geleceği için 22 tane 33'ten 21 tane 33 çıkarırsak sadece 33 kalır. Bir tane 33 kalır. 3'e bölersem de ne yapar? 11 yapar. X buradan ne olur? 11. Demek ki 18 ayar altından 11 gram alınmış. Cevabım B seçeneğinde diyeceğim. Evet. Burada gerçekten bugün benim en mutlu günüm diyebilirim. Ne bitti? Sadece karışım problemi bitmedi. Ne bitti? Problemler, problemler, problemler tamamen bitti. Tamamen bitti. Evet. Problemler tamamen bitti. Evet, gerçekten çok sevindim problemlerin bitmesine. Uzun zamandır problemlerle uğraşıyorduk. Evet, bundan sonraki ünitelerde devam etmek üzere. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.